Sonuçta bir seçim olacak. Ocak Partisi'nin kurucu fikri sahibiyim. Ama bu demek değil ki ve ben AK Parti'den ayrıldım, Cumhur İttifakı'na karşıyım, Deva bir Gelecek Partisi çıkmaz bizden. Biz 2023 seçimlerinin kıran kırana mücadele edeceğini yine öngördük ki gününden önce Ocak Partisi'ni bu yüzden kurduk efendim. Ama mevcut İçişleri Bakanlığımız, mevcut demokrasi anlayışımız bize engel oldu. Bakın, bize engel oldu. Bugün Cumhur İttifakı 0.1'ler, 0.5'ler, 0.9'lar alabilecek siyasi partilerin genel merkezlerine giderek bugüne kadarki o güçlü duruş vizyonunu çizik attılar efendim, çizik attılar. Yarın yine aynı lafıma geleceksiniz ama ben bundan yine üzüleceğim. Yine üzüleceğim. Laf dinletemiyoruz size. Nasıl bir nefsiniz var? Bu nefis nasıl bir ayyuka çıkmış? Ey AK Parti'nin genel merkezindeki abilerim, kardeşlerim, senin idare ettiğin bu sistem içinde ben de bir neferim. Buraya lütfen Allah rızası için adam gibi adamları çıkarın. Ben aday adayı değilim, aday dahi değilim. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir talimatı olmadan hiçbir göreve, hiçbir yere, hiçbir zaman tenezzül dahi etmedim, teşebbüs dahi yapmadım, yapmayacağım nokta. Bana kimse hiçbir zaman siz efendim şu partiden aday adayı oldunuz diyemezsiniz. Ben ömrü billah 2014 yılına kadar da hiçbir siyasi partide üyelik dahi yapmadım. Ama 2014 yılı itibariyle FETÖ'nün AK Parti'den kurtulmasını görünce AK Parti'ye üye oldum. Çünkü Erdoğan'a inandım. Çünkü AK Parti'nin neler yapabileceğinin farkındayım. Osmanlı ocaklarını ben AK Parti'ye borçluyum. Bu reforma borçluyum. Çünkü bu reformları AK Parti bize kazandırdı. Yani Osmanlı değilemiyordu ya. Bizi aşağılayan, öteki gören, bizi şeytanlaştırıp taşlayan bir anlayış vardı. Biz bu vatanın temel unsurları iken bizi el yapanlar, bizi yabancı yapanlar, bizi kendi vatanımızda özparya şeklinde davrananlar vardı. Biz bu reformları AK Parti'ye borçluyduk. Bu yüzden de AK Parti'mizin de 15 Temmuz gecesi AK Parti Genel Merkezi bana emanet edilmesi benim için ya ömrümde sonuna kadar görebileceğim en büyük bir şereftir benim için. Bu anlamda zor gününüzde teslim etmiş olduğunuz o AK Parti Genel Merkezimizi Allah rızası için biraz da bizi dikkate alın. Ben demiyorum ki şu adam şuraya gelsin, şu şuraya gitsin. Ben bu işlere karışmam. Size sadece şu uyarıyı yapıyorum. Yanlış yapıyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanımıza yanlış bilgi veriyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanımıza yanlış listeleri sakın ha sunmayın. Sakın ha. Sakın bunu yapmayın. Ve en önemlisi Ocak Partisi ile alakalı ey AK Partili Genel Merkezi'ndeki yönetici kardeşlerim, Ben AK Parti'nin bir üyesiyken daha henüz ortada bir seçim yokken ve bir yıl öncesinde Ocak Partisi'nin 28 Şubat'ta İçişleri Bakanlığı'na müracaat ederek bir siyasi parti kurmaya çalışırken yine bugünlerin zorluğunu görerek o siyasi partinin, Ocak Partisi'nin kurulmasını yani bir şekilde düşündük, planladık ve gardımızı almaya çalıştık. Biz bunları yaparken siz ne yapıyorsunuz? AK Parti'deki genel başkan yardımcıları, hepinize söylüyorum. Kusura bakmayın. Erdoğan'ın yerini doldurun ya da terk edin. Ya doldurun, hakkıyla doldurun ya da terk edin. Nefsinize uymayın Allah aşkına. Makam hırsına gelmeyin ya. Ne olacak sanki? Milletimize hizmet etmek için orada değil misiniz siz? Millete hizmet edecek insanlar gelip millete tepeden bakacaksa gelmesin kardeşim. Bu milletin kalbini kazanmaya, bu milletin dertlerini çözmeye, hastalarına şifa bulmaya, sorunlarını ortadan kaldırmaya ve çok üzücü bir deprem var. Bu deprem bir an önce kaldırılması lazım. İlk önce şu depremin yaraları sarılması lazım. Ve ekonominin düzelmesi lazım.
Tabii, Evet.